Şöyle bıçakla alalım. Herkese merhaba. Yeni bir videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yaptık? Şöyle ben tripodumu, Zeynep'i, Zeynep de geldi bugün, beni yalnız bırakmadı. Şöyle annemin işi vardı biraz. Şöyle tarlaya geldik arkadaşlar. Şöyle sizlerle beraber çiriş otu toplayacağız. Bu sene hiç çiriş otu yapamadım. Ben yapamadan çirişler neredeyse kartlaşmaya başladı. Bakın bayağı büyümeye başladılar. Şöyle yeni çıkanlardan şu şekilde. Bakın bunlar daha yeni çıkıyor. Ee, bunlardan çıkanlardan şöyle börek yapacağım. Bunun böreği çok güzel oluyor. Sizinle çeker miyim bilmiyorum ama böreği bir de böyle e, kavurup yumurtalı şey de çok güzel oluyor. Kavurması da çok güzel oluyor arkadaşlar. E, çiriş otunu biz yıllardır yemiyorduk. Şu iki senedir, üç senedir, üç senedir falan yiyoruz arkadaşlar. Daha önce yendiğini bilmiyorduk. Hani yıllardır bu lezzetten, e, aslında bu şifadan hani mahrum kalmışız, öyle söyleyeyim sizlere. E, çiriş otunu şöyle bir Google'da bir araştırın isterseniz. Çok e, faydaları varmış arkadaşlar her şeye. Böbrek e, e, böbrek hani etmezliğini destekleyen bir bitkiymiş. Böbreklere de iyiymiş. Ondan sonra bayağı çok fazla anlatamayacağım şimdi aklımda olanlar ama ondan sonra saçları biyotin e, yüksek miktarda biyotin olduğu için e, saç dökülmelerine karşı, ondan sonra e, şey e, akne ya da sivilce yüzünüzde falan varsa tonik olarak da kullanılabilirmiş arkadaşlar. Gerçekten şöyle okuduğunuz zaman şöyle bir Google'da bir bakın. E, bayağı hani e, faydalı bir bitkiymiş. Biz yıllardır bu bitkiden fay, e, mahrum kalmışız. Yaklaşık belki otuz kırk çeşidi de yakın bizim yediğimiz e, yenilebilen e, otlar var arkadaşlar. Hani kendi bildiğimiz otlar. E, ama bunun dediğim gibi iki senedir, iki geçen yıl değil üç senedir falan e, yiyoruz. E, ama daha önce duymuştuk. Hiç cesaret edememiştik. İnanın ki lezzeti şey falan çok güzel. Bazı yörelerde daha böyle yenice çıktığında aynı bunun gibi kalın oluyor. Ee, daha böyle yeni çıkıyor e, oluyor falan. O, öyle pazarlarda falan e, satılıyor artık. Sık sık pazarlarda da görüyorum ben bunu. Zeytin zamanı. Tabii biz zeytin toplayacağız derken bu yıl biraz ka- geç kaldık. E, bu otları toplayacağız diye. O yüzden şöyle bugün gelmişken köye dedim şöyle hem sizinle beraber toplayalım hem de Antalya'ya giderken götüreceğim arkadaşlar bu şekilde. Bunun böreğini yapacağım. Geçen yıl bir defa böreğini yaptım ama çok güzel oldu. Yemeğini falan yapmıştım. Böreğini de yaptım. Böreği de çok güzel oldu. Hani sizlere de e, tavsiye ediyorum. Öncelikle Google'u bir açın, araştırın.
E, nelere faydası var. Ondan sonra sizler de bu şekilde toplayabilirsiniz. E, şöyle buna benzeyen arkadaşlar mesela bu çevrede kördem de çok fazladır ama daha yeni yeni çıkacak kördemler. Ondan sonra yabani pırasa, yabani soğan diyenler de var buna, çirişe. E, bazı yörelerde çiriş deniliyor. Bizim burada kiriş deriz mesela, kiriş derdik. Yani e, hatta bazen e, hani lafın esprisi böyle bazen tatlı bir şeyler yaptığın zaman e, kirişe bile hani derler, kirişe bile şeker katsan o da tatlı olur derlerdi eskiden mesela bizim buralarda. Hani o kiriş bu kiriş işte. Hani yendiğini bilmiyorduk. Yıllardır yeniyormuş. Bazı yörelerde e, daha çok toplanıp hatta pazarlarda e, satılıyor arkadaşlar. E, videolarda şeylerde görüyorum ben. Bizim buralarda o kadar yaygın değil. Hani böyle hani şifa niyetine yiyenler oluyordur ama hani böyle pazarlarda falan tek tük görüyorum ben satıldığını da. Hani çok fazla böyle pişiren var mı bilmiyorum ama. Dediğim gibi iki senedir, üç senedir falan e, pişiriyoruz biz de. Daha önce pişirmiyorduk. Hatta bir sürü takipçim bana yorumlarda yazıyordu. Gülsüm kirişte toplasana, hani neden hani bırakıp geçiyorsun falan diye diyen takipçilerim oluyordu hatta. Yani onların sayesinde biz de yenilen otları, yenilebilen otları sizlerin sayesinde de öğrenmiş oldum arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın burada da var. Şöyle biraz alttan derin alıyorum şöyle. Yine kökü kalıyor ama. Zaten bir olduğu yerde bu böyle döşenir kalır her yer. Gözünüzün tuttuğu yer kiriş olur. Burada o kadar fazla yok. Olduğu yerde çok olur bu. Şimdi şunları şöyle şöyle alacağım. Bu arada Zeynep'le beraber geldik. Dedim annem kameramanlığımı yap hadi bir işe yara dedim. <laughs> Tam güneşi bulmuşken Zeynep de bir mayıştıydı ama benden rahat yok. Değil mi? Allah, şurada da var, şunu da alalım. Bu bazı yörelerde annem bu şekilde bak. Şunun gibi çok büyümeden birazcık daha derin kazıyorlar böyle. Sapıyla beraber dağılmayacak şekilde. Ne oldu? Senin telefonun.
Benim telefonum.
Korktum. Şurası da biraz şey ya, ormanlık ya şuradan. <laughs> Zeynep demin dal tutmuş, hışırdıyor orada. <laughs> Ben de dedim bir şey geliyor sandım.
Ya bu gündüz gündüz domuz mu olurmuş Allah rızasına?
Olmaz mı? Akşamüstü işte teyze, teyzen, sen gördün mü teyzen videosunun birinde?
Hayır.
on dört tane saydım küçük yavru domuz.
Vallahi sen sana demedim mi ben?
Nerede? Ya.
Şu telli tarlası dediğimiz yer var ya, zeytin diktiğimiz yer. Teyzen akşamüstü oraya gitmiş. Şey kavun karpuz.
Caminin orası değil mi?
Ha, ha, caminin orası. Kavun karpuz bir şeyler diktik ki onları sulamaya akşamüstü.
Hı.
Teyzen diyor bir haşırtı bir haşırtı oldu diyor. Kafamı bir kaldırdım ben telefon açana kadar diyor. Çoğu gitti diyor. Ben de gördüm böyle çekmiş, on dört tanesini çekmiş. Ama başından anası gitmiştir, danası önden gitmiştir gerisi.
Ay tutaydınız, severdik.
Ha, severdi. <laughs> Severdi.
<laughs>
<laughs> Kaçacak yer arardın görsen. Vallahi on dört tanesini anne.
Ne kadar büyüklükte oluyor ki yavruları onun?
Öyle işte şey gibi böyle koyun gibi. Aman koyun demişim, kuzu gibi böyle küçük küçüklerdi. Hı hı. Onun yavrusuna moza deniyormuş. Mozaları, domuz mozası. Domuz yavrularına moza deniyormuş.
Allah Allah.
Hı hı. Vallahi onun gibi. Gündüz olmuyor ama tam akşam üzereydi. Ezan okunmadan diyor abla teyze. Yani gündüz bile oluyor yani. Hadi domuz kaçar neyse de bir de kurt varmış. Kurtlar da varmış ya.
Alır kaçar.
Ee, onlar alıp kaçar. <laughs> Şunu şu da varmış ama şu çok kart. Gel bir de o tarafa gidelim bakalım.
Anne kurtlara kuzulara yem olacağız burada.
Değil mi? Ben ot bulacağım diyor şuralarda. <laughs> Şunları da alalım. Dur. Bak. Biz yıllardır bunu yenmez diye biliyorduk anneciğim. Bak yemezdik biz bunları. Şey olmuş artık. Biraz büyümeye başlamış. Hadi gel. Dur. Tripodunu kovan da var.
Kovan kaldı.
Kovanla tripodunu bu taraftan geçeriz zaten. Şöyle derinden kazarsan. Bak şöyle köküyle. Şurasını da veriyorum artık şöyle. Böyle yemeğini yaptığın zaman, geçen sene ben bunu teyzene yapmıştım. Geçen sene mi evvel sene miydi? Ee, teyzem de daha önce yememişti ya. Pişirdiğim zaman pırasa yemeği dedim teyzene yedirdim. Ee, pırasa zannetti. Hiç hani şey zannetmedi. Ne? Kiriş olduğunu bilmedi. Pırasaya benziyor tadı. Zaten yabani pırasa da diyorlar bunun adına.
Ben pırasayı da çok yemiyordum da. Yeni yeni.
Yeni yeni yoklukta yeni yeni sebzelere alışıyorsun değil mi?
Yoklukta. İş yerinde.
Ee, tabii. Gel bak Güneş. Bak kökü bayağı derinde bunun.
Kökünü biraz şöyle derinden kazdırırsan dağılmıyor o zaman. Bıçağını da kesersin.
Anneanneme bu bıçak borçlusunuz zaten.
Evet anneanne bıçaklar hep biz <laughs> teyzenle biz unuttuk.
Kadın isyan ediyor.
<laughs> Neyse gari diyor, yeni bir bıçak alırsınız deyip deyip duruyor gari. Geçen sene evvel sene bir aldıydık, hadi bir daha alalım gari.
Ya işte.
<laughs> Gerçi onu kurbanda kullanıyor.
Kullanmıyor.
Ha, onu, onu kurban kullanmıyor.
Aldığında kullanmıyor. Onlar büyük alıyorsunuz çünkü.
Onu kurbanda kullanalım diye saklamış hemen onu.
Şunlardan normalinden şeyinden almak lazım aslında.
Kurbanda da bıçak lazım oluyor ya. Ha. Var bıçakları da işte annenin işte şey, şey. Buradan geçivereyim. Sen dolaştın, korktun, geçemedin burada. Heh. Burada da kör kuyu deriz buna. Bunun derinliği yoktur da. Böyle aslında kapatılsa buradan hani şey falan da olmuyor da. Ne? Neyse işte. Hani bahçe mahçe sulanmıyor yani. Bak şurada da şu ekşi kuzu olan mıymış ya? Dur bakayım. Hmm, kuzu kulağı. Hmm, evet. Daha yeni çıkıyor bak. Yeni açtı.
Ormanda her bulduğunu yersin, işimiz var seninle.
Sen yiyordun bunu, hatırlıyor musun? Çağla diye.
Ben yemem onu.
Çağla'nın tadına benziyor.
Ben yemiyorum onu.
Sen mi yiyordun Ömer mi?
Fatma Nur yiyordu.
Fatma Nur muydu?
Ben yemem.
Çağla'ya benziyor tadı. Yesene bir.
Yemem.
Pazarlarda satılıyor bunlar anne. Bunları e, dikilmiş.
Yeşil sevmiyorum.
Tadına bir bak ya. Ekşi kuzu olan. Hmm, diken.
Ot.
Kuzu kulağı. Ekşi kuzu kulağı deriz. Şeyde pazarda satılıyor bunlar ama bunlar kendi.
Ekşi kuzu oğlan ne alaka, nereden geliyor?
Ne bileyim ekşi kuzu olağı derdi eskiden annen gel öyle kalmış. Ama kuzu kulağı normal olarak kuzu kulağı dedik merkez bilir. Mesela bu çalı kenarlarında daha zamanına var bunlar ama yeni yeni çıkmaya başlamış. Bak şurada da var. Bak bu da kuzu kulağı. Gördün mü? Bunlar çıkacak da. Ama çok güzel olmuşlar. Neyse onlar büyüdüğünde gelir toplarız onlar. Büyüsünler bakalım. Bak bunlar çok güzel. Hı, tripodumu da getirdim. Zeynep varken tripoda gerek yokmuş. <laughs> Değil mi anne?
Ay telefon düştü.
<laughs> Düşürme telefonu. Düşürme telefonu.
Hmm, senin gibi koltuk da yok fıydıracağım.
Ha?
Koltuk da yok senin gibi fıydıracağım.
Ha, değil mi? Sorma değil.
Düşürdüğüm an gider.
Kimin tam video çektim, tam evin oraya geldim. Elimde telefon Zeynep de. Zeynep aa diyor. Ben de telefon elimde bir şey yaptı. Kanepenin üstü tutamayacağımı anladım. Kanepenin refleks olarak kanepenin üstüne fırlattım şöyle. Çünkü elimde şöyle bir iki <laughs> telefonu tutmaya çalıştım, dolandırdım.
Dolandırdın.
En sonunda attım. Refleksim de kuvvetliymiş değil mi? <laughs> Zeynep de diyor anne ne yaptın, telefonu düşürüyordun diye attın kanepenin üstüne diyor.
Anneannem ne yapıyor orada ya?
Vallahi düşürüyordum. Ha?
Anneannem ne yapıyor?
Ne yapayım?
Anneannem geziyor.
Nereye geziyor?
Ben...
Ha, deden arabayı temizledi buralarda.
Yo, ağacın orada bir şeyler yapıyordu.
Ha, belki buralarda bir şey kalmıştır.
Bilmem.
Buraya geldiğimizi biliyor ya.
Ağacın oradaydı ya.
Hani bizim arıyor desem değil değil mi?
Ya, ya biliyor.
Biliyor buraya geldiğimizi. Gel yanaş biraz bak. Şu otların
Anneannem başka zaman olsa elleşme kızımı derdi. Şimdi direkt gönderiyor.
<laughs> yalnız gelmesin diye ben. Bak şu otun ne olduğunu bilmiyorum bak ben bunu. Şu otu çok merak ediyorum. Rokaya benziyor.
Tadına bak.
Aa, bilmedim otun tadına bak.
<laughs>
Ne otu bilmiyorum. Ama çok merak ediyorum. Görünüşü çok güzel. Hele bir de burada bak şurada da var. Burası komple ottan oluyor bak. Buradan burada. Ne olduğunu merak ediyorum bilmiyorum ama. Gel yanaştır şöyle bak. Şöyle biraz da derinden aldığım zaman. Tabii bıçaklar da taşa vura vura bıçaklar da kesmiyor. Anneannenin dediği kadar var, bıçaklar hep kurutmuşuz. Dur, bunu çok şey yaptım, ayırttırdım şunu. Bak buraya şey Recep abi şey dikmişler. Buraya Recep abinin. Sen biliyorsun ya şey Karakaya.
Karakaya.
Recep Karakaya.
Hmm.
Onların şey bahçesi burası. Mersin dikmişler bak. Herhalde aşı mersin ya da dikmişler aşılayacaklar ya da.
Olabilir.
Ama aşı mersine benziyor sanki.
Zeytin dedik. Zeytin yok muydu? Vardı.
Ha, zeytin vardı annem burada da şey. Bak küçük de dikmişler arkaya. Arkanda gördün mü? Herhalde ya da o çakal zeytinmiş ya aşılamışlar. Bak şu çakal zeytin.
Bunu aşılayabilirler ama aşısı yok herhalde, aşılamamışlar. Bu çakal böyle küçücük minik minik.
Şu da yeni galiba.
Bunun zeytinleri minik minik olur. Aşıladın mıydı normal büyük e, gemlik aşılarsan gemlik olur.
Hı.
Hangi zeytinden aşılarsan ondan olur. Bak burada da şey var. Deke sakalları daha yeni çıkıyor. Bak. Yanaş. Bak. Bunlar da deke sakalı. Daha yeni çıkıyor bunlar. Bu muhit de burada bundan da çoktur. Bak daha yeni çıkıyor deve tabanları. Şunlar. Bak. Bak şunlar deve taban. Sen biliyor musun deve tabanını? Hiç, hiç ota merakınız yok sizin.
Yemediğim şeyin merakını ilgilenmiyorum.
İşte yemiyorsun sen. Ömer çok seviyor, sen yemiyorsun otu.
Ben ıspanak da yemem.
İşte yemiyorsun işte. Yemediğin için vitaminsiz kalıyorsun.
Ben.
Evet.
<laughs> Ben mi vitaminsiz kalıyorum Ömer mi?
Kilo olarak düşünme. Kilo olarak, kilo olarak düşünme. Ömer yiyor. Ömer de yiyor ama bu aralar çok zayıfladı Ömer ya. Yiyor, hani önceki gibi iştahı yok. Hani böyle ıspanakmış, otmuş bunların gözlemesini şeyini sever ama tabii devamlı onu da yedirmiyorum yani şimdi.
Ölmüyor.
Ama vitaminli şeyler yapmaya çalışıyorum ama yemiyor ya.
Yemiyor ki.
Yemek yemiyor bu aralar.
Kız bir haftadır ben de yemiyorum doğru düzgün.
Böyle sulu yemek falan yemiyor. Böyle şey seviyor Ömer. Fast food tarzı. Ondan sonra hani böyle e, tavuğu aldığım zaman e, şey e, fırında onu yiyor. Sonra kanat tarzı. Kelebek olursa tavada böyle yapıyorum. Onları yiyor. Bu aralar sulu yemek yemiyor. Şimdi şey yapalım annem. Şu, şu geride giderken de vardı. Azıcık oradan toplar gideriz. Bak burada da deve tabanı var. Daha deve tabanları yeni oluyor. Bunlar bir daha gelişimize olurlar. Şöyle deve tabanının geçen e,
Senin bir dahaki gelişin mi, benim bir dahaki gelişim mi?
benim bir daha gelişimde. <laughs> Sen yakında gelmezsin artık. <laughs> Bayağı, bayağı, bayağıdır bugünü bekliyordu.
Bayrama kadar yoğun.
Zeynep bayağıdır izin alamamıştı zaten pazar günü.
Anca izin alıyor.
O yüzden beraber gelemedik. Zeynep hafta içi kullanıyor izni. Ömer hafta sonu derken birleşemiyoruz arkadaşlar. Hepimiz ayrı ayrı çalıştığımız için. Bir daha gelişimde deve tabanları olur. Deve tabanlarının turşusunu yapan var. Ee, kaç defa bana yorumlarda Gülsüm turşusunu yap çok güzel oluyor diyen takipçilerim oldu. Allah nasip ederse bu sene bu deve tabanının turşusunu yapacağız sizlerle beraber. Böyle deve tabanı böyle. Ben ıspanağı da andırırım biraz e, deve tabanını.
Hani çok severim deve tabanının yemeğini, böreğini, ondan sonra hani kavurmasını, her türlüsünü severim. Şimdi arkadaşlar şöyle biz çay demlemiştik evde. Şöyle biz Zeynep'le bir dolaşalım gelelim bir on dakika dedik. Ee, çayımızı içelim, ee, eve gidelim. Bizden de bugünlük bu kadar olsun. Şöyle bir hem kanalım boş kalmasın diye sizlerle beraber şöyle bir video paylaşmak istedim. Kimden geliyor ses? Ses geliyor mu? Neyse bakalım sevgili takipçilerim. Başka videolarımda tekrardan görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.